Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü oyuncularından olan Birce Akalay'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Birce Akalay kahve içerken olan görüntüler Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan fotoğrafları YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Birce Akalay hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.